Ahmed Er-Rufâî Hazretleri, Hak Yolcusunun Düsturları. Nizamü'l-Has fi Ehli'l-İhtisas. Allah'a giden yolda ihtisas kazananlara mahsus nizam ve kaideler. Yardımlaşma. Bütün halka faydalar saçınız, iyilikler saçınız. Sahip bulunduğunuz ve faydalandığınız nimetlerden halkı da faydalandırınız. Mümin nerede olursa olsun ve nerede bulunursa bulunsun her hal ve hareketiyle bütün halka daima rahmet saçar, bereket saçar, fayda saçar. Gerek din ve gerekse dünya işlerinizde daima birbirinizle yardımlaşınız. Unutmayınız ki Allah'ın yardım eli cemaatle beraberdir. Şanı mübarek ve yüce olan Allah şöyle buyurur: İyilik ve takva üzerine birbirinizle yardımlaşın. Maide Suresi ikinci ayeti kerimeden. Sakın ha! Halka zulüm ve haksızlık etmek ve nefsani heves ve arzuları tatmin etmek bahsinde birbirinize asla destek olmayın. Bakınız, şanı mübarek ve yüce olan Allah ne buyuruyor? Günah işlemek ve haddi aşmakta birbirinize destek olmayın. Maide Suresi ikinci ayeti kerimeden. Ümmetin şerefi dünya ve din işlerinde yardımlaşma nispetindedir. Cemiyetin fertleri gerek dünyevi ve gerekse uhrevi işlerinde birbirleriyle ne nispette çok yardımlaşırlarsa şerefleri de o nispette yüksek olur. İnsanlık tarihi boyunca tecrübelerin ortaya koyduğu kesin hüküm şudur: Birlik ve beraberlik bozulup ayrılıklara düşen ve fertleri birbirleriyle yardımlaşmayı terk eden topluluklar dağılmış, mahvolmuşlardır. Ümmetin içinde ahlaki güzellik ve temizliğe erişmiş topluluğun hakkını itiraf ediniz. Allah dostlarının hakkını itiraf ediniz. Tasavvuf erbabının hakkını itiraf ediniz, kabul ediniz. Zaman onları kötüleyip hor görmüş olsa da, takdir edip yüceltmiş de olsa, onlara baskı yapmış yahut destek olmuş da olsa, haklarını kabul ve itiraf ediniz.
Manevi bakımdan yüksek mertebe sahibi kişilerin halkın kalbinde safi ve tatlı birer su nehirleri vardır ki, bu nehirler onları yüksek mertebe sahibi kişilerin vasıl olduğu makama götürür. İzzet ve şeref evlerinizin şerefelerini kendi hasis tabiatınızla ve kötü hal ve hareketlerinizle yıkmayınız. Muhammed aleyhisselam, şeref ehlinin efendisi ve en şereflisi, Allah ve insanlar katında en büyüğüdür. O bizim sahibimiz, Rabbimize giden yolda vesilemiz, Efendimiz, Hidayet Peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. O Müslümanlar için ilahi şeref evini bina etmiştir. Hem de dini ve dünyevi olarak. Öyle ki madde ile mana şerefini bir arada toplamış, ahiret ve dünya azmini birbiriyle uyuşur, anlaşır şekle koymuştur. Onun kurmuş olduğu binada her ikisi de bir bütündür. Sizler, ey müminler, bakınız, dikkat ediniz. Bu kitabın, Kur'an'ın ve bu dinin şerefinin korunmasında Muhammed Aleyhisselam'ın nasıl bir halefisiniz? Hayırlı bir halefi misiniz? Yoksa hayırsız bir halefi misiniz? İlahi kelamın şerefinin korunması için, ilahi kelimetullah için ve Muhammed Aleyhisselam'ın tebliğ etmiş olduğu dinin ayakta tutulması için mallarınızı ve canlarınızı veriniz. Bu nokta bir huduttur, bir menzildir. Bu hudutta durunuz, bu menzilde durunuz. Bu saadet menzilinden daha aşağılara düşmeyiniz. Zira Allah'ın dininin şerefini koruma menzilinden daha aşağılara düşmek bir karşı gelme hareketidir. Muhalefet etmek demektir. Şanı yüce olan Allah şöyle buyurur. Artık Allah'ın emrinden uzaklaşıp gidenler, dünyada kendilerini bir fitne ve bela çarpmasından yahut ahirette onlara elim bir azap gelip çatmasından çekinsinler. Nur Suresi altmış üçüncü ayeti kerimeden. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve selleme, yani dine arka çıkan birisini gördüğünüz zaman siz de ona yardım ediniz. Ona kuvvet veriniz, destek olunuz. Onun sözlerini takviye ediniz. Zira böyle bir harekette bulunmanızda dininize de dünyanıza da faydalar vardır. Hem de anlatmakta dillerin aciz kalacağı kadar faydalar. Hem de anlatanların dillerinin yorgun düşeceği kadar faydalar.
Ne aşağılık bir himmet sahibidir o kimse ki, Allah'ın dinini halka anlatmaya çalışan ve Peygamber aleyhisselama yardım eden bir kimseye karşı çıkar ve düşmanlık eder. Vah ona, yazık ona. Onun aklı yok. Zira böyleleri biraz düşünüp anlamış olsalardı, bilirlerdi ki Muhammed aleyhisselam adalet meşalesini yakmış, geniş ve düz yolu açıklamış, hücceti ikame etmiş, kesin ve sarsılmaz imanı kalplere yerleştirmiştir. Yine Muhammed aleyhisselam şerefli şeriatıyla insanın insana zulmetmesini önlemiş, emniyet, huzur ve güvenin temelini atmıştır. Ayrıca ilahi kelimetullah için savaşmıştır. Bunu Allah'ın mülkünde yine Allah'ın adaletinin sırrını ilan etmek ve Allah'ın eman fermanını mahlukata ulaştırmak için yapmıştır. Muhammed aleyhisselam odur ki şeriatıyla amirle memur, güçlüyle zayıf, zenginle fakir, küçükle büyük, eşrafla avam arasında müsavatı tesis etmiş, hepsini eşit olarak ilan eylemiştir. Onun şeriatına göre bütün insanlar Allah indinde müsavidir. Kimsenin kimseye doğuştan bir üstünlüğü yoktur. Muhammed aleyhisselam odur ki cürüm ve cinayet direklerini yıkmış, zulmün temelini yok etmiş ve dallarını parçalamış, rahat ve bereket yaygısını yaymış, hakkı korumuş ve hak ehlini himaye etmiş, insanları aynı bir seviyeye oturtmuş, onları azgın nefs yılanından ve musibetlerden kurtararak emniyet ve huzur zemininin ortasına koymuştur. Ayrıca insanların Allah'a yönelmelerine delil ve kılavuz olmuş, bu yolda kendilerini irşad etmiş, ahlakları güzelleştirmiş, Allah'ı hatırlatmış, kalpleri Allah'ın kitabına rapt etmiş, onları Allah sevgisine bağlamış, sağlamlaştırmış, fanilere bağlanmaktan kurtarmış ve Allah'a ulaştırmıştır. Muhammed aleyhisselamın bütün faaliyetleri Allah içindir. Allah'ın dinini aziz kılmak, güçlendirmek içindir. Halkı Allah'tan uzaklaştıran kusur ve günah çukurlarından onları kurtarmak içindir. O Allah'ın eminidir. Hem de insanlar toplanıp Allah'a götürüleceği, fermanın yalnız Allah'a ait olduğu mahşer gününe kadar.
Allah kime ki bir hayır dilerse onu dinde alim kılar ve onu bu emin yola koyar. Böylece o da büyüklenmeyi ve inadı bırakır. Hidayet ve hak yol ipine sarılır ve hakkın kelamını bir kapı kabul eder. Onunla oradan girer. Allah'ın huzuruna varır. Hem de Allah'a, Allah'ın kitabına, onun tarafından Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gönderilenlerin hepsine inanmış olarak, mümin olarak. Allah'ın selamı hepsinin üzerine olsun. Peygamberlerden hangisinin şeriatı Muhammed aleyhisselamın şeriatının getirdiğinin dengini getirmiştir? Yine Resullerden hangisinin tarikatı onun tarikatının verdiğini vermiştir? Aziz ve celil olan Allah, peygamberleri diğer insanlar üzerine mümtaz kılmış, onları nübüvvet ve risaletle şereflendirmiştir. Muhammed aleyhisselamı da diğer peygamberlerden ve bütün insanlardan mümtaz kılmış, onu nübüvvet, risalet, hikmet, beyan, ulvi himmet ve kuvvetli azimle teyit ve takviye etmiştir. Ona ilmi ezeli de, o halde ey Habibim, ulul azim peygamberler nasıl sabrettiyse sen de öyle sabret denmiştir ki, onun zatının kabiliyetinin hükmü bütün diğerlerinin sabrıyla kaimdir.